Biraz.
Trabzonspor'u konuşalım. Vakitten çalmayalım. Trabzonlar kızmasın.
Erdal abiyi dinliyoruz.
Erdal abiyi dinliyoruz, evet.
Sosyal medyadan çok yazanlar var. Trabzonspor'un galibiyetini konuşalım ve bundan sonraki dönemi de senden dinleyelim. Erdal HOŞ.
Yani işte puan olarak yani başlangıçtan Abdullah Hoca geldikten sonraki süreçte olağanüstü, evet, başarılı bir puan grafiği var. Oyun o kadar hani puanla eşit mi? Çok ondan emin değilim doğrusu. Yani toplanılan puan kadar bir oyun gelişimi var mı? Ben öyle düşünmüyorum henüz. Ama iyiye doğru bir geliş oldu şüphesiz. Yani bir takım ama bir şey oldu tabii. Nazarlık galiba. Bir Covid şeyi var. Bugün de en son bir futbolcu daha çıktı.
4'e ulaştı şu anda.
İnşallah artmaz. Yani anladığım kadarıyla salı günü ya da çarşamba günü anlayacağız meselenin ne kadar yayıldığını falan. Dolayısıyla ama böyle bir sıkıntı var fiilen. Zaten bir sakatlık problemi vesaire. Abdülkadir Parmak'la Ömür zaten sakattı. Parmak döner mi önümüzdeki haftaya emin değilim. Cuma'ya Başakşehir maçına. Nwakaeme cezalı. Yani gene ne kadar dar kadrosu olduğunu bu cuma belki Fenerbahçe maçında da göreceğiz yine Trabzonspor'un. İki şeyi merak edip hocaya sordum. Merak ettik. Taraftarın da merak ettiği için farkına vardım. Hocaya sordum. Bir, hücum bölgesindeki üçlünün birbiriyle senkronizasyon problemi var mı? Yani bir uyum, kişisel ilişki problemi var mı? Hoca öyle düşünmüyor. Tam tersi. Belki hani anlık o golü atma isteği olduğunu olarak ortaya çıkabiliyor ama onun dışında bir sorun olduğunu düşünmüyor hoca. İkincisi Flavio ile ilgili. Yani ben geldiği günden beri Flavio'yu çok beğenen biriydim. Hani hoca nerede görüyor onu da merak ediyordum. Yani 6 ile 10 aşağı yukarı şekillendi gibi anladığım kadarıyla hocanın kafasında. 6 Berat, 10 Bakasetas, 8 için 3 tane adamım var diyor. Abdülkadir Parmak, Flavio ve Baker. Bu üçünün de bir kere Flavio'dan çok memnun. Üstelik de hani kulübün değeri, çünkü kiralık değil Flavio. Satın alındı. Yani kulübün para kazanacağını da düşünüyor. Üçünden de faydalanma biçimim rakibe göre, maçın anına göre, maçın ikinci yarısına göre, yani ona göre seçiyorum. Yani ikinci yarı kim girer, kim kenardan gelirse daha verimli olur. Birçok şeyi göz önünde bulundurarak seçiyorum diyor. Ama genel olarak Flavio'dan çok memnun olduğunu söyleyeyim. Hani taraftar merak ediyor. Bildiğim kadarıyla onu cevap vermiş olayım.
Ki geldiği zamanlarda Flavio yedek kulübesinde bırakıyordu.
De oturttu. Hala yani işte yani Kadro sıkıntısı devam ediyor. Stoper hariç her mevki. Orta saha 8 numara biraz düzeldi. Ama işte bu hafta Nwakaeme yok. İleri üçlüyü nasıl düzenleyeceksiniz bilmiyoruz. Yusuf Sarı hala bir şey çıkaracak düzeye gelmedi ne yazık ki. Ama tekrar söyleyeyim. Yani ben bu seneyi Trabzonspor adına bir hazırlık senesi olarak görme taraftarıyım. Böyle bakılması gerektiğini düşünüyorum. Hala öyle düşünüyorum. Yani bu nereye gider? Nereye giderse ama buradan bir dördüncülükle bitirirse olağanüstü bir şey yapmış olur Trabzonspor. Kim ne derse desin. Sezon başındaki yıkımdan sonra o yıkımın çabuk toparlanması Trabzonspor adına çok önemli. Devre arası gerçekleşen transfer stratejisinin anlayışının ki pahalı bu arada daha erken bulunmalıydı hep söyledim. Yani Trabzonspor ölçülerinde o ödenen ücretler pahalı, bonservis bedelleri. Onun daha erkenini şimdiden arıyor olması gerekir. Çünkü Trabzonspor'un önümüzdeki seneye de 4-5 transfere ihtiyacı var net bir şekilde kadro inşasının tamamlanması adına. Hala net bir santrafor yok. Djaniny de işin garibi santrafor değil ama Djaniny'nin gelişiminden de çok memnun hoca. Onu da söyleyeyim. Ama santrafor değil. Tam nokta santrafor değil. Hocanın söylediğini söylüyorum. Herkes de öyle düşünüyordu zaten. Ekuban da normalde bir sağ kanat forvet değil. Ekuban da ikinci santrafor normalde. Ama orada ilginç işler yapabildiği için orada ısrarla denemek zorunda kalıyor. Yani oyuncuların birbiriyle ilgili bir problemi yok.
Uğurcan da aslında kaleci değil diye gidecek. <laughs>
Uğurcan iyi kaleci ya.
Yani kimse gerçek Matrix gibi olmuş Trabzon.
Flash bir şey gelebilir orada.
Uğurcan iyi kaleci.
Kimse yerinde değil.
Yani beklentinin çok üstünde bir transferi var mesela Trabzonspor'un.
Asıl ismi Gülşen.
Hani ücret ödemeden aldığı bir Edgar var. Yani
Kesinlikle.
takas şey neydi? Artı. Yusuf artı şey
Yusuf artı biraz bir miktar para.
Holosko artı miktar para.
bir miktar para artı Edgar aldı.
Holosko.
Yani olağanüstü bir transfer. Bence Trabzonspor'un oyununda, oyun kurumunda, kuruluşunda çok etkili. Genelde daha önceki yıllarda alıştığımız sağ bek yapardı o işi. Aşağı yukarı Trabzonspor'un oyununu tek başına o başlatıyor gibi.
Şu kardeşin sana ne zaman dedi onu? Rize maçından sonra, hazırlık maçından.
Hazırlık maçında. Aynı şeyi konuşmuştuk evet. Rize hazırlık maçından sonra. Ki o dönem mesela Edgar'a kulüp bul denmişti bildiğim kadarıyla. Yani işte o planlama sıkıntısı. Yani Allah'tan kulüp bulamamış ya da uygun şartlarda bulamamış.
Abdülkadir Parmak gibi.
Evet, böyle şeyler oluyor tabii.
Hatta Yusuf gibi.
Ya böyle şeyler hani bazen olur gerçekten. Şeyde de, Avrupa'da da var bunun benzerleri yani. X'i alacaklarmış, Y'yi almışlar falan olabilir. Ama orada bir düzen var mı yok mu ona bakmak lazım. Yani hocanın gelişiyle Trabzonspor'da bir düzen kuruldu. Şimdi sakatlık, hastalık, hastalığa yapacak bir şey yok. Ha oyuncular dikkat etmeli. O ayrı bir şey ama yani ne kadar dikkat eden tanıdıklarım var ki yani cidden çok dikkat eden tanıdıklar var. Yakalanıyorlar yani bir de öyle bir şey mi de var yani.
Bir şekilde oluyor evet.
Ergin.
Ben mesela çok dikkat eden biri değilim.
Abi ne olur kusura bakma.
Girip çıktığım yerde
Bir şey soracağım. Ali Kemal abi yarın belki salı günü yayınlanmak üzere Trabzon'da bir araştırma yapabilir miyiz? Trabzon'daki vakalar arttı.
artı, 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 artı.
Oyuncuya mı denk geldi yoksa Trabzonlar
Yok yok.
Ha,
dışarıdan mı kaptı?
Yok yok.
soralım.
Yani bir salı günü Yeni Şafak güzel bir sayfa olabilir yani.
Var var. Trabzon'da vaka artışı var diye biliyorum.
Ha, Trabzon'da varsa.
Vaka artışı var diye biliyorum. Yani onun da tesiri olabilir. Ama ne olursa olsun hani Ya buna yapacak bir şey yok yani şimdi. Bunun bir
Ya yarın bizim yakalanmayacağımız nereden?
Çok fazla yolculuk yapılıyor.
malum, evet yani o çok yani buna yapacak bir şey yok.
Havalimanlarına girilip çıkılıyor.
Dolayısıyla hani bu seneye o gözle bakmak lazım. Onun dışında oyunun bazı bölümleri çok ilginç. Mesela golü kim attı? Orta saha 10 numara attı.
Bakasetas.
Asisti veren 8 numara. Bunu daha çok görmek istiyorum ben Trabzonspor'da işte. Yani bu tip aksiyonları daha çok görmek istiyorum. O noktada da yavaş yavaş gelişecek diye düşünüyorum. Yani ben net bir şekilde Trabzon. Mesela ilginç bir şey söyleyeyim. Verimsiz sol bek, yani beğendiğim bir sol bek değil ama hocanın oyununda çok önemli bir yerde duruyor. Mesela birkaç maçtır çok fazla orta sahada görmüyor muyuz Marlon'u?
Marlon.
Yani bayağı bildiğin orta sahaya geliyor. Hocanın çok sevdiği işler. Tam o istediği, yaptıramadığı gibi, yaptırmaya çalışıp yaptıramadığı gibi onu çok net görüyoruz mesela.
Caner'de yaptırdığı gibi. Yaptırmaya çalıştığı gibi.
Çok belli ki hocanın kafasında düşündüğü şeyler sahaya yansıyor.
Orta sahayı desteklettiriyor, evet.
Ama şu değil, daha önce de söyledim. Trabzonspor henüz yeteri kadar oynar vaziyette. Bu iyi takım alameti değildir. Olmuş takım alameti değildir. Olmuş takım alameti 1-0'da nasıl oynuyorsa 2-0'da da öyle oynar. 3-0'da da öyle oynar. Ha 4-10 maçta bir tane kaybeder. Denk gelir. Ama iyi takımın alameti şudur. 1-0, 2-0, 3-0 rakip kim? Öyle değil. Çıkar, normal oyunu oynar. Bu düzeye gelince ancak Trabzonspor oldu deriz. Henüz bu anlamda %30, %40'ta Trabzonspor. İnşallah sezon sonuna kadar o %70, %80 olur. O zaman başka şeyler konuşabiliriz. Ama şuradan bir hiç değilse Avrupa kupaları çıkarsa ben yani bu oturmuş oyunla, doğru transferle önümüzdeki sene en azından Avrupa'da keyifli maçlar izleyeceğimiz bir Trabzonspor hayal ediyorum.
Evet, diğer takımlarla ilgili Ocak ayı transferlerini çokça konuşuyorduk. Ama Trabzonspor'un Bakasetas hamlesinin ne kadar değerli olduğunu zaten oynanan maçlarda görebiliyoruz. Hocanın da tam istediği isimlerden biriymiş demek ki. Bunu direkt, evet, oyunda bu kadar olmamasına rağmen sonuç elde
Henüz oyunda o kadar yok yalnız bu arada. Yani oyunun içinde o kadar yok.
Ya orada yani Bakasetas övgüler içerisinde hocayı da bir kenara bırakmayalım.
ediyor.
Erdal abi için söylemiyorum. Bakasetas geldi, Berat geldi.
Doğru.
Daha Yunus gelmedi. Şimdi Bakasetas'la Berat iki tane değerli oyuncu, kalan 9 oyuncuyu değiştirebilir mi?
Evet.
Değiştirir. Ama oyunu bu kadar değiştiremez. Yani sen 8. haftada koyduğun kültürü inşa et, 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 et. Bakasetas'la Berat'la çileğini koyuyorsun şu anda. Dolayısıyla gelecek sene yapılacak doğru bir iki transferle o çileği daha bir pastaya dönüştürebilme operasyonu gerçekleştirsin. Elbette ki kabul ediyorum. Benim için çok heyecan verici Bakasetas'la Berat ama onu 8. haftadaki takıma git koy bakayım Bakasetas'la Berat ne yapıyor?
Kolay değil. Doğru.
Oyun inşa ettin.
Doğru.
Oyun, oyun, oyun inşa ettin ve en büyük transferde Djaniny diyorum ben.
Çok Önemli bir seviyeye ulaştı.
Yani Sıfırda, sıfır değil eksiydi.
Yani evet. Eksiydi.
Oğlan acayip oynuyor. Hoca ona da çok şey kattı.
Daha da iyi olacak o.
Yani böyle Mart,
Daha da olacak bu.
Daha da iyi olacak.
Nisan gibi çok daha ümit verici hale gelebilir.
Evet.
Evet, daha farklı bir hale gelecektir.
Şimdi iki adam aldığı 5,5 milyon euro çok pahalı gibi görünebilir ama bonservis pahalı gibi görünebilir ama şimdi ara transferden benim beklentim odur.
Bonservis.
Yani 2 hafta hazır olacak, 3 hafta bak Mustafa Muhammed uçaktan iniyor, tak geliyor. İşte Bakasetas alıyorsun, işte Karagümrük yapıyor.
Mısırlı karda oynuyor. Galatasaray'ın şansı.
Ha, salı günü geliyor, çarşamba maçı çıkıyor.
Ya ama cidden de öyle değil mi ya?
Mısırlı karda oynuyor
Ya
Abi bu doğru ara transferdir.
yani. <laughs> Bir Mısırlı.
normalde yani Mısır'dan gelen bir adam karda oynayamaz değil mi? Ya Teofilo gelmişti şeyden.
İlk defa yurt dışına
Adam
İlk defa kar gördüm demişti.
çıkıyor, evet.
kar gördü diye 4 ay top oynamadı ya. 4 ay.
Bu arada geldiği takımda da efsaneydi Teofilo Gutierrez yani.
Evet, doğru.
Sonra oynadı gerçekten de ama 4 ay top oynamadı.
Doğru.
Ama Galatasaray'a gelince Cüneyt haklı. <laughs> Abi direkt bir şey yok ya.
Bir de fikstürü kolay. Alanya maçından sonra Galatasaray fikstürü çok kolay.
Fikstürü kolay. Ya tabii canım.
Hava iyi olsa Galatasaray'a yarıyor. Hava yağmur yağsa Galatasaray'a, kar yağsa Galatasaray'a yarıyor.
Kötü olsa Galatasaray kolay.
Evet öyle bir şey var.
Ya ara transferden beklenilen ne varsa Dünyazım'da Bakasetas bunun hepsini karşıladı.
Gül Baba etkisi.
Oyun içerisinde etkisi. 3 maçı etki etti mi adam? Etti. Bu 3 maçta federasyon sana maç başına 2,7 milyon lira para veriyor kardeşim.
9 lira koydum o cebe.
Tamam mı? Verdiğin bonservisin 3'te 1'ini çıkardı bu adam. Böyle transfer yap. Tamam mı? Buna 5 de verirsin. Adam çünkü maç çeviriyor sana. Maça etki ediyor. Dolayısıyla o yüzden ki Bakasetas, ha aslında Türkiye'deki bonservis yükseklerini bir sefer eleştiriyoruz. Bakasetas 3 milyon euro belki Erdal abinin dediği minvalde pahalı görünebilir ama günün bonservis fiyatlarıyla düşünelim. 6-7 milyon euro falan Bakasetas. Yani bize göre fazla olan ama futbolun gerçekliğinde, bugünkü maalesef ki gerçekliğinde o seviyelerde. Bence iyi bir rakam aldı Bakasetas'ı. Direkt sahaya etki eden bir adam. Tam ara transfer. Yani Yusuf Şimşek'in Trabzonspor versiyonu gibi oldu bu. Mustafa Hoca getirmişti ara transferde.
Bak Yusuf Şimşek dedin şimdi var ya. Nasıl canımız sıkıldı.
Trabzon'a gidiyordu o da.
Yusuf Şimşek.
Gidiyordu ne?
Yayın bitmeyecek şimdi.
Otelde.
<laughs>
Hocam telefon etti, biliyorum ben o hikayeyi.
Hayır otelde.
Telefon etti.
Çok.
Seninkiler bir fax max.
Hayır dertleri 100 bin euro.
Biliyorum o hikayeyi.
Ya bizi mi kandırıyorsun?
Tabii tabii.
Beşiktaş alacak seni falan. Yani klasik şey var ya.
Yusuf da faksı getiriyor.
Trabzon özgüveni. Aynı şey Egemen'in gidişinde de neyse.
Bizi kaldı.
Bak şimdi
Hocadan da bağımsız düşünmeyelim. Doğru söylüyor Mehmet abi. Yani ilk 3-4-5 hafta hocayla ilgili o dokunuşu görelim şuyu bu derken Trabzonspor'un bu kadar topladığı, puan topladığı yerde, bu kadar az gol yediği yerde net Abdullah Avcı hakkı bir Bakasetas, hatta daha fazlasıdır. Onda hakkını verelim hocanın. Demek ki şartlar daha uygun olduğu ortamda bir iki şeye bağlı değildir başarı ya da başarısızlık. Daha uygun olduğu ortamda, uygun zeminde o kalitesini de ortaya koyabiliyor Abdullah Avcı. Bir sınav Başakşehir, çünkü Nwakaeme'siz çok görmedik. Ekubansız dönemi çok iç açıcı değildi. Ekuban döndükten sonra eli yüzü biraz daha düzeldi Trabzonspor'un. Şimdi Nwakaeme'sizlik Başakşehir maçında problem olabilir ki Bir maç olarak geçmesi Nwakaeme için iyi, kararı veren hakem için kötüdür. Yani o direkt kırmızı kart Fenerbahçe maçı da etkiliyor.
Doğru. Doğru. Bence de.
Ama siz lakin fakat kırmızı kart.
Nwakaeme olmasa Fenerbahçe maçında, yani Gustavo'suz Fenerbahçe, Gustavo'lu Fenerbahçe, Nwakaeme de Trabzonspor için çok etkili bir adam.
Katılıyorum.
Başakşehir'in en kötü tarafı o taraf.
Hücum gücü. Evet.
Şey dönmesine rağmen yani sağ bek dönmesine rağmen en kötü
Evet.
Rafael.
tarafı o taraf Rafael.
İşte Abdullah Hoca biraz onu da test edecek. Yani Ekuban'sız, Nwakaeme'siz. Çünkü çok endeksli Trabzonspor'un hücumu onlara. Biraz Bakasetas kırdı o endeksi ama yine kenar için önemli bir test olacak.
Doğru.
Ama Trabzonspor yaptığı iş gerçekten takdire şayan. Hoca başta olmak üzere.
Cüneyt Kaşeler.
Sizin fikstür rahat mı abi Başakşehir'den sonra?
Fenerbahçe.
Çok.
Kasımpaşa Alanya.
Cüneyt abi çok iyi biliyor.
Ben söylüyorum, fikstürü iyi biliyorum.
Fenerbahçe Kasımpaşa.
Erdal abiye sormaya gerek yok.
Kasımpaşa.
Cüneyt abi çok iyi biliyor.
Galatasaray her hafta ideal takımla oynuyor değil mi? Her hafta.
Galatasaray her hafta.
Bak
Adam geçen hafta derbiyi kazandı. Öyle demeyin ya.
bir Trabzonspor'un kadrosu yetersiz ve çok kötü. Nwakaeme ile Ekuban'ı çıkarttığın zaman rakip kaleye gidemezsin. Bu kadar basit. 31 gol atmış ya. 31 gol atıp 24 gol yemiş. 7 artı 7 averajla insan dördüncü olur mu ya?
Dördüncü olur mu ya?
Bu çok önemli bir şey. Birinci konu bu. İkincisi de yani aslında hani ön yargılar ve şeyler ne kadar önemli değil mi? Abdullah Avcı iyi hoca mı kötü hoca mı abi karar verelim. Milli takımda kötü. Başakşehir'de iyi. Başakşehir'de de emin değiliz, şampiyon yapamadı. Beşiktaş'ta
Kötü.
kötü.
Berbat.
Berbat.
Tırnak içinde berbat.
Öyle deniyor.
Berbat. Ki yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Abdullah Avcı'yı en çok öven ve şey yapan insanlardan bir tanesiyim. Belki de o mayın tarlasını tam şey yaptı ama ondan sonra gelen Sergen Yalçın yani her konuda iyi gidiyor. Ama Trabzon'da çok iyi giden bir Abdullah Avcı var. Diyelim Abdullah Avcı'nın futbolu çok sıkıcı değil mi? Keşke geçen sene de sıkıcı oynayıp şampiyon olsaydı Trabzonspor değil mi? Yani hakikaten kasketliler geçen seneden gelirdi buraya. 3, asıl söyleyeceğim benim şuydu. Yani Trabzon spor yerel medyası abi gözünü seveyim siz ne yapıyorsunuz ya? Bazen öyle sorular <laughs> soruyorlar ki yani hakikaten yani inanılır gibi değil yani bazı şeyler. Yani
Kızcağız da yazdı. Müdürü ısrarla sordu onu.
tamam işte o müdüre söylüyorum ben de.
Kızcağız istifa etti bu arada.
Ben isim söylemiyorum.
Eyvallah.
Ben şunu demek istiyorum ama bir değil, iki değil, üç değil. Bu tür konular çok oluyor. Yani ben buradan kendi adıma haddime değil ama bir şey söyleyeyim. Birincisi o kadar çok şey var ki çocuklar var ki sosyal medyada Trabzon'u takip eden, son dönemde futboldan anlayan, hepsini burada binlerce kez söyledik. Bazılarının ismi eksik bile kalıyordur. Ama ciddi Trabzonspor'u takip eden, futbolu bilen ve futbola dışarıdan bakan çok iyi, çok doğru çocuklar var. Keşke onlardan soru alıp mesela YouTube'da çok güzel yaptı değil mi? Sergen Yalçın'a sorular aldılar falan, başkanı aldılar.
Başkanı aldılar.
Trabzonspor artık bu dönemde buna gidebilir. Buradan ek gelir bile elde edebilirsin. Bundan sonraki basın toplantılarını mümkünse tabii ki yerel medyadan da alınsın ama önce ya bunlar bir süzgeçten geçmiş olur böylece. Çünkü bazı orada Bakasetas'ta şimdi atıyorum Bakasetas'ta tırnak içinde söylüyorum Yunan çisi
Daha sağlıklı olması adına.
Milliyetçisi çıktı.
çıktı. Ha işte öyle diyecektim. Orada da öyle bir cevap verdi. Ne yapacağız?
Yani bu yüzden de ciddi söylüyorum.
Aynı şeyin Yunanistan'da bir Türk futbolcunun başına geldiğini düşün.
Ben tam tersi şöyle düşünüyorum. Türkiye'de oynayan mesela işte Pelkas'tır, Siopis'tir, Bakasetas'tır, Kostas Sloukas oynadı, Chavelas var, Kitsui var. Ya bunlar elçi ya, büyük elçi.
Mitroğlu vardı.
Yani bugün Türk ve Yunan halkının en mükemmel, en mükemmel birleştiricileri.
Hayır. Evet, sorunun mantığı kötü zaten. Ya o bayrağa dönüyor da öbür bayrağa sırt mı dönüyor? Ya sadece Trabzonspor mu saygı duyuyor bayrağa? Yani sorunun mantığı kötü.
Ya ben bunu şunun için söylüyorum.
Ya herkes saygı, İstiklal Marşı dururken herkes durmuyor mu zaten yani?
Tabii canım.
Bak bunu cümleyi şöyle tamamlayayım. Trabzonspor yerel medyasında çok değerli insanlar var.
Ha var bu arada, evet.
Çok çok kültürlü, çok üst düzey insanlar da var.
Kesinlikle.
Kendi içlerinde de bir öz eleştiri de yapsınlar. Spor medyası çok eleştiriliyor. Benim de içinde oldu. Ama o erozyonun neden olduğunu da güzelce şeye yapmak lazım yani. TSY'de de bu yüzden var. Bak bizim çok sevdiğim TSYD'yi de bu konuda şey yapayım.
Evet.
Akreditasyonlar vesairelerde olduğu gibi bu basın toplantılarına kimler gidiyor, kimler gitmiyor. Dolayısıyla orada ne soru soruluyor? Sorulduktan sonra bunun bir karşılığı var mı, yok mu? Yani meslek etiği diye bir şey var. Ben hiç gazeteciyim demedim bak hayatımda. Ben çünkü gazeteci olamam. Bak bu iki adam bu gazeteciliğin okulunda okumuşlar.
Böyle.
Biz alaylı. Sen özür dilerim.
Böyle.
İletişim.
Siz üçünüz bu işin okullusundan gelmişsiniz. Siz gazetecisiniz. Ya da biz bu mesleği yapan insanlar olabilir. Ben radyocuyum. Ben hep söylüyorum. Benim çıkışım, ben Kent FM'den beri, 1994'ten beri radyocuyum. Ama bu mesleğde çok büyük saygı duyan bir adamım. Kamuya açık yerlerde dikkatli konuşuyorum. Bunun bir etik olması lazım. Yapılan her şeyin bir karşılığı olması lazım. Bizler de bizim gibi bir sürü televizyonlarda abuk subuk konuşan adamlar var. Ama tabii yöneticiler de onları kale alıp o televizyonlara bağlı. Ben bunu daha önce de söyledim. İsteyen kızsın bana. Bir sürü insan saçma sapan. Bize gelen en büyük eleştiri nedir? Sizde hiç sansasyonel bir şey olmuyor diyor. Olmaz abi, çünkü ben Cüneyt Kaşeler'i böyle temsil etmeyeceğim. Olduğum kişiyi ben oraya koymayacağım ama tekrar Trabzonspor'a dönelim. Oradaki yerel medya son dönemde çok eleştiriliyor. Kendi içlerinde bir öz eleştiri yapsınlar. Bu takım, bu şehir büyüyorken siz de onlarla birlikte büyüyün.
Valla bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Bir şey var yalnız, ilerleme var, onu söyleyeyim. Yani Trabzon.
Abi Ulaş Özdemir tipi adamlar olduğu sürece ben umudumu kaybetmiyorum. 11 saat önce demek ki dün gece ya da bugün Kostas Siamidis'te Açelyas Vasiliadis'in Trabzonsporlu sanatçı İhsan Eş'le yaptığı bir yayındaki o güzel kareleri, o güzel şeyleri Ulaş kendi hesabından paylaşmış ama Ulaş'ı ben tanımıyorum ama Erdal abi de çok tanıyan insan var.
Ha, evet evet. Evet evet. Hı hı hı.
Akıllı bir çocuk. Yani bu Trabzonspor resmi hesabından paylaşılabilecek kadar güzel bir mesaj ama muhtemelen onun hesabını yapmıştır. Ulaş buradan Cüneyt'in dediklerine cevap veriyor.
O konuda yani genel olarak Ya bir kere hani yerel ve ulusal medya ayrımı yok.
Çok muhteşem bir iş yapmış.
Yani medya burada nasılsa orada da aynı.
Ulaş'a selam olsun.
Yani medya, yani çok yerel ulusal ayrımı yapmak doğru değil bence. Medyada bir sıkıntı burada ne kadar varsa orada da o kadar var. Ben ümitliyim ama yeni nesil gayet iyi.
Ben de onu söyledim. Yani mutlaka çok düzgün insanlar var, iyiye doğru gidiş de var. O resmi.
Daha iyi olabilir demek istiyor Cüneyt abi.
Eyvallah.
Ergin Aslan, Beşiktaş maçı ile ilgili muhtemel 11'i. Herkes sana onu sormuş.
Ha.